Evet arkadaşlar, şimdi bugün organik kimyaya bir giriş yapacağım. Organik kimya dediğimiz bölüm esasında karbon bileşiklerinin kimyasıdır. Şimdi karbon biliyorsunuz, karbon yapı itibarıyla atom numarası altı olduğu için son katmanında dört tane elektron taşıyor. Yani şu şekilde biliyorsunuz Lewis nokta formülü şu şekilde. Ve bu nedenle dört tane bağ yapabiliyor. Ve bu dört tane bağ yapması, bunu tabii ikili bağ ya da üçlü bağ ya da tekli bağ şeklinde de yapabiliyor. Bu kadar çok sayıda dört bağ yapması ve birçok elementle bağ yapması sonucu milyonlarca ama milyonlarca bileşik oluşturabiliyor. O nedenle sadece bu karbondan oluşan, karbon içeren bileşiklerle ilgili kimya dalı var. Bunun adı organik kimya. Şimdi daha önceki yıllarda, esasında ilk yıllarda Berzelius e, organik kelimesini kullanırken sadece canlı yapısının vücudunda e, canlı yapısında bulunan e, maddelerden, maddeleri kastediyordu. Fakat daha sonra bunun böyle olmadığı anlaşıldı. Şöyle ki, şöyle bir N H dört C N O, amonyum siyanat dediğimiz bir madde var. Bu amonyum siyanattan H iki N C O, N H iki dediğimiz, üre dediğimiz bir madde sentezlendi. Bunu yapan kişi Wöhler. Wöhler ilk defa canlı vücudu dışında laboratuvar koşullarında anorganik bir maddeden, anorganik bir maddeden organik bir madde sentezledi ve bu durumda şu sonuca ulaşıldı. Yani bir bileşiğin organik olması için illa canlı vücudunda sentezlenmesi gerekmiyor fikrine ulaşıldı. Ve böylece organik kimyanın kurucusu, esasında başlatıcısı diyelim, Wöhler olmuş oldu. Dolayısıyla şunu söyleyelim, bir bileşiğin organik olması için karbonu mutlaka içermesi gerekiyor fakat bunun dışında başka elementler de tabii ki içerecek. Fakat yapısında her karbon bulunan madde organik değil. Bunun istisnai durumları var. Bunları söyleyelim. Karbon monoksit. Şunu şöyle alayım. Karbon monoksit. Karbon dioksit. Siyanürlü bileşikler. Karbonatlı bileşikler. Yine buraya C S ikiyi de alalım. Yani karbonun altı ayla yaptığı bu bileşikler, bu bileşikler istisnaidir. Bunlar anorganik bileşiklerdir.
Dolayısıyla hatta bunlara mesela K, S, N gibi, yani siyanürlü ve karbonatlı, karbondioksit ve karbon monoksit olmak üzere ya da karbon disülfür, bunlar anorganik bileşiklerdir. Bunun dışında karbon genellikle hidrojenle, oksijenle, azotla bileşikler yapıyor. İşte bu bileşiklerde e, organik bileşik adını alıyor. Mesela yazıyorum. Birkaç tane örnek yazalım. Mesela C H dört, C H üç, C O O H, C C L dört de organik bir bileşiktir arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ya da C üç H sekiz, C beş H on iki O H gibi yapılarında mutlaka karbon bulunduran, karbon dışında bakın hidrojen bulunmak zorunda değil. Bakın bu da organik bir bileşik çünkü. Ha, dolayısıyla bu yukarıda saydığım istisnalar dışında ki bileşikler, karbonlu bileşikler organik bileşiklerdir. Yani bizim ilk bileceğimiz şey bu. Bir şeyin organik bileşik olması için mutlaka karbon içermesi gerekiyor. Peki, şimdi bunu anladığımızı düşünüyorum. Şöyle bir sayfayı ortadan ikiye bölelim. Organik bileşiklerin ve anorganik bileşiklerin bir karşılaştırmasını yapalım. Acaba bunlarda neler var, neler yok? Şimdi bir, organik bileşikler genellikle kokulu bileşiklerdir. Mesela aseton gibi, aseton gibi, alkol gibi. Bunlar genellikle kendilerine has kokuları vardır. Anorganik bileşikler genellikle kokusuz bileşiklerdir. Mesela yemek tuzu, belli bir kokusu yoktur. Yemek tuzu gibi. Ya da başka bir sürü maddeler var. Mesela kalsiyum karbonat, kireç taşı. E bunların belli bir kokusu yoktur. Hani ilk fark bu. İkincisi, organik bileşiklerin ana kaynağı canlı kalıntılarıdır. Canlı kalıntıları. Ne var bunlardan mesela? Bir takım fosiller, kömür, petrol gibi. Kömür, petrol gibi canlı kalıntılarından oluşuyor. Anorganikler ise daha çok doğadaki mineraller, cevherler, tuzlar gibi yapılardan oluşuyor. Bu iki özelliği anladık herhalde. Üçüncü özellik, organik bileşikler genelde yanıcıdır ve yandıkları zaman genellikle yapısında bileşiğin karbon ve hidrojen varsa C O iki ve H iki O oluşturur. Yani karbondioksit ve su oluşturur genellikle yandıkları zaman.
O anorganikler genelde yanıcı değildir. Fakat tabii burada istisnai bir durum var. Genelde demekten kastımız şu. Mesela demirin paslanması da bir yanmadır. E, dolayısıyla yanan maddeler de vardır. İlla biz yanmayı biliyorsunuz alevli şekilde düşünmüyoruz. Şimdi karbon bileşikleri, organik bileşikler genelde kovalent yapılı bileşiklerdir. Niye genelde kovalent yapılı bileşiklerdir? Çünkü yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot gibi ametaller bulunduruyor ve biliyorsunuz ki ametaller nedir? E, kovalent bağlı bileşikler yapar. Anorganikler ise genellikle iyonik bileşikler oluşturur diyelim. Mesela yemek tuzu gibi, mesela magnezyum klorür gibi bir sürü böyle biliyorsunuz bileşikler var. Dördüncü özelliğimiz bu. Beşinci özelliğimiz, organik bileşiklerin genelde erime noktaları daha düşüktür. Anorganiklerin erime noktaları genelde daha yüksektir. Çünkü biliyorsunuz bu bağ yapısıyla da ilgili. Hani iyonik bağlar daha kuvvetliydi. Bunları parçalamak elektrostatik çekimden dolayı daha zordu. Dolayısıyla iyonik bileşiklerin erime ve kaynama noktaları daha yüksek oluyor. Altı, genellikle organikler suda çözünmezler. Niye? Biliyorsunuz su polar bir madde. Özellikle C iki H altı, C H dört gibi hidrokarbonlar, tabii yine genellikle diyoruz. Genellikle mesela alkol suda çözünür fakat genelde özellikle sadece karbon ve hidrojenden oluşan hidrokarbonlar genellikle suda çözünmez. Bunlar genelde suda çözünür. Özellikle iyonik bileşikler biliyorsunuz. Mesela yine yemek tuzu hep aynısını yazıyoruz ama mesela kalsiyum sülfat olabilir. Bunlar suda çözünür. Yedinci bir özelliğimizi söyleyelim. Yedi. Şimdi organik bileşiklerde bağ sayısı çoktur. Bağ sayısı çok. Bu nedenle tepkimeleri genellikle daha yavaştır. Bunda bağ sayısı az, tepkime genellikle hızlıdır. Fakat tabii ki bu da göreceli bir şeydir. Mesela hızlı diyoruz fakat mesela demirin paslanması yavaş tepkimeye örnektir. Yani hiçbir zaman kesinlikle anorganikler çok hızlı, organikler çok yavaş diyoruz. Fakat genel anlamıyla organik tepkimeler anorganik tepkimelere göre daha yavaş gerçekleşir diyoruz.
Peki bunun dışında ne söyleyebiliriz? Sekizinci özellik olarak son. Karbon milyonlarca bileşik yapabildiği için, milyonlarca sayıda tepkime bağ yapısından dolayı verebildiği için e, çok sayıda organik bileşiklerin sayısı çok fazladır. Ya da çok sayıda organik bileşik vardır diyelim. Milyonlarca, milyonlarca diyelim. Milyonlarca organik bileşik oluyor. Anorganik bileşikler organiklere göre sayıca daha azdır. Bakın, sadece karbon tek element olmasına rağmen, sadece karbon tek başına bir element olmasına rağmen çok daha fazla nesi var? Bileşiği oluyor. Son tepkime, e, son özellik daha doğrusu. Şimdi organiklerde enerji daha düşük. Alınan ya da verilen enerji daha düşük. Çünkü kovalent bağlı. Bak bu da onunla ilgili. Burada alınan ya da verilen enerji daha yüksek oluyor. Şimdi bu dediklerimizi bir toparlayalım. Yapısında karbon içeren bileşikler organik bileşiklerdir dedik. İstisnalarını söyledik. Organik ile anorganiklerin arasındaki farkları belirttik. Organik genelde kokulu, anorganik kokusuz. Organik genelde canlı kalıntılarından, anorganikler tuz, mineral ve cevherlerden oluşuyor dedik. Organikler yanıcıdır, anorganikler genelde yanıcı, genelde yanıcı değildir. Organikler yapısında C, H ve O bulunduğu için metal bulundurmadıkları için kovalent, anorganikler genelde iyoniktir. Erime noktası organikte düşük, e, anorganikte yüksek. Organikler genellikle apolar oldukları için suda çözünmüyorlar. Oysa e, anorganikler genellikle suda çözünüyor. Yine bağ sayısı çok olduğu için e, organiklerin tepkimesi yavaş, e, bağ sayısı az olduğu için e, anorganiklerin tepkimesi genellikle hızlıdır. Tabii bunların hep istisnaları var. Organik bileşikler karbon dört bağ yaptığı için milyonlarca sayıdadır. E, anorganik bileşiklerin sayısı daha azdır. E, kovalent bağlı oldukları için organiklerin enerjisi daha düşük, e, anorganiklerin enerjisi daha yüksektir diyoruz. Şimdi arkadaşlar sadece bu bölümle bile ilgili M E B'in kazanım testlerinde oldukça fazla sayıda soru var. Burada dokuz tane soru var M E B kazanım testinin on ikinci sınıflar için olanında. Ben şimdi size onu yansıtacağım ve bu sorularla nasıl karşılaşıyoruz? Hani bu öğrendiğimiz kısımla ilgili dahi ne şekilde sorular geliyor ve bunlar nasıl evet, düşünülecek? Onu hemen başlatıyorum. Bir, Laboratuvar ortamında üretilen ilk, ilk organik bileşik aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ilk organik bileşik neydi arkadaşlar? Üreydi. Bunu Wöhler ilk organik bileşik diyor. İlk üretilen organik bileşik üre olacak. Üreyi Wöhler sentezlemişti. Wöhler'i de hatırlayalım. Wöhler ilk defa laboratuvarda e, anorganik maddelerden organik madde sentezlemişti diyoruz. Peki devam ediyorum. Organik bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur? Şimdi organik bileşikleri sormuş. Organik bileşikler için özellikleri yazmıştık. Ne demiştik? Ana kaynağı canlılar ve canlı kalıntıları yani fosillerdir. Bu doğrudur. Erime ve kaynama noktaları genelde yüksek değil, daha düşük oluyordu. Çünkü organik bileşiklerde e, genelde genelde iyonik bağ yoktu, kovalent bağ vardı. O nedenle daha düşük. Bu doğru bir ifade değil. Genellikle kovalent bağlıdır. Evet, çünkü organik bileşiklerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen gibi maddeler, azot gibi maddeler bulunuyor. Dolayısıyla genelde organik bileşiklerdir. Doğru. Cevabım bir ile üç olacak. Şimdi geldim buna. Bütün organik bileşiklerin yapısında, bir dakika şunu biraz şöyle düzenleyeyim. Şöyle yapalım. Bütün organik bileşiklerin yapısında hangi element bulunur demiş. Bir kere karbon olmadan organik bileşik yapmamız mümkün değil. Oksijen olmak zorunda değil. Mesela C H dört ya da C C L dört dediğimiz bileşikler var. Bunlar da organik bileşiktir. O zaman oksijen olmadan da hidrojen olmadan da organik bileşik oluyor. Ha, karbondan sonra en fazla olan element hidrojendir ama olmak zorunda da değil. O nedenle cevaba Adana dedik. Peki devam edelim. Bir tablo vermiş. Hangileri doğru işaretlenmiştir? Şimdi bakıyorum, yapısında bir kere karbon var. E, karbon dışında istisnai bir durum yok. Yani N H iki bağlanmış. Bu organik bir bileşiktir. Bu öncül doğrudur. Bu da aynı şekilde organik bir bileşik. Yapısında karbon yoksa bakmayacaktım bile. Ha, şimdi burada dikkat edin, yapıda karbon var fakat biz demiştik ki ders anlatırken karbon monoksit, karbondioksit ve yapısında karbonat bulunanlar, ayrıca bunun dışında siyanür de vardı biliyorsunuz ya da C S iki. Bunlar istisnai durumdu ve organik bileşik değildi. E, dolayısıyla burada karbonat olduğuna göre organik bileşik değil, anorganik bileşik olacak. Bunların üçü de doğru işaretlenmiş.
Devam ediyorum. Hangisi anorganik değildir? Şimdi bakıyorum. Zaten karbon yok, anorganik. Karbon yok. Karbon var fakat özel durum karbonat. Bu da anorganiktir. Attım. Siyanür yine aynı şekilde özel durum var. Anorganiktir. Attım. Ama bu yapı, yapısında karbon var ve onun dışında böyle karbon monoksit, karbon dioksit gibi şeyler yok. Bakın karbonla oksijenin aynı bileşikte olması önemli değil. Şu olmayacak. C O ya da C O iki gibi tek başına olmayacak. Dolayısıyla beşin cevabı Denizli oldu. Peki. altıya geldim. Hangileri organik bileşiktir? İlk gözüme çarpanı söylüyorum. Karbondioksit organik bileşik değildir. Yapısında karbon olması bir şey ifade etmez. Yapısında karbonat olanlar organik bileşik değildir. Bu da gitti. C altı H on iki O altı tamam. C C L dört tamam. C H dört de tamam. Birincisi, üçüncüsü ve beşincisi bunlar organik bileşik sınıfına giriyor dedik. Evet. Şimdi devam edelim. Yedinci soruya bir bakalım arkadaşlar. Yedinci sorumuza bir bakalım. Şimdi yedinci soruda şöyle bir durum var. Bakalım ne vermiş bize? Diyor ki aşağıdakilerden hangisi anorganik bileşiklerin özelliklerinden değildir demiş. Şimdi bakıyorum. Anorganik bileşiklerin özellikleriyle ilgili sormuş. Şimdi bakalım. Bir saniye, ışıkla ilgili biraz sıkıntımız oluyor galiba. Herhalde böyle daha iyi oldu. Evet şimdi. Ana kaynağı minerallerdir. Doğru. Genellikle yanıcı değildir demiş. Doğru. Tepkimeleri genellikle daha hızlıdır demiş. Evet. Organik bileşiklere göre sayısı daha azdır demiş. Evet. Burada son seçenek var. O şimdi çıkıyor. Genellikle kendine özgü kokuları vardır demiş. Yanlış. Bu kokulu olan bileşikler hangi bileşiklerdi arkadaşlar? Bu kokulu olan bileşikler organik bileşiklerdi. Dolayısıyla cevaba Edirne dedik. Aşağıdakilerden hangisi anorganik bileşiktir? Şimdi anorganik bileşik olması için, anorganik bileşik olması için ne demiştik? İstisnai durumlar. Şimdi hepsinde karbon var. Oradan bir şey gelmiyor. Fakat bakın dikkat edin. Burada siyanür dediğimiz madde var. E bu siyanür dediğimiz madde istisnai bir durum oluşturuyordu. Dolayısıyla cevabım ne olacak? Potasyum siyanür organik bir madde değil, anorganik bir maddedir. Devam edelim.
Son sorumuz bununla ilgili. Aşağıda verilenlerden hangisi organik bileşik değildir demiş. Şimdi bunların tabii çoğunu yazmak lazım. Fakat şuna bakalım hemen daha ilk soruda tuz ruhu. Tuz ruhu biliyorsunuz hidroklorik asit demektir. Yani H C L demektir. E buradan ne anlayacağım? Yapısında zaten karbon yok. E karbon olmadığına göre demek ki bunun organik bileşik olma şansı yok. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bu M E B'in sekiz numaralı testinin kazanımlarını ben çözmüştüm. Bundan sonraki on, on bir ve on ikinci sorular molekül formülü ve basit formülle ilgili. Onu bu derste anlatmayacağım. Bundan sonraki derste e, molekül formülü nedir, basit formül nedir? İkisini birbirinden nasıl ayıracağız? Onu anlatacağız. Bu dersi burada bitiriyorum. Önümüzdeki derste basit formül, molekül formülle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.